Üslü sayılar genel tekrar çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Önce şu işlemimizi yapalım. üç üzeri sıfır artı üç üzeri eksi bir bölü üç üzeri eksi iki işleminin sonucu kaçtır? üç üzeri sıfır birdir arkadaşlar. üç üzeri eksi bir bir bölü üçtür. üç üzeri eksi iki de bir bölü dokuzdur. Şu toplamayı yaparsak üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç olur. Bölü bir bölü dokuz. Devam edersek üstteki aynen yazılır dört bölü üç, alttaki kesri ters çeviririz çarparız dokuz bölü bir, sadeleştiririz üç, dört kere üç on iki olur. Cevabımız A şıkkı olur. yirmi beş tane beş üzeri beşin toplamı A, beş tane beş üzeri ikinin çarpımı B olduğuna göre B bölü A işlemin sonucu nedir? yirmi beş tane beş üzeri beşin toplamı yirmi beş çarpı beş üzeri beş demektir. Çünkü toplamanın kısa yolu çarpmaydı. beş üzeri iki çarpı beş üzeri beştir. Üstler çarpmada toplanır ve beş üzeri yedi olur. Demek ki A beş üzeri yediymiş. beş tane beş üzeri ikinin çarpımı B'ymiş. Arda arda aynı şeyleri çarpımı da üslü sayının kısaltmasıdır. Yani beş üzeri iki sayısının beşinci üssü demektir. Üssün üssü de beş üzeri iki kere beş on demektir arkadaşlar. Üssün üssü çarpılır. Bu da B'ymiş arkadaşlar. B'yi A'ya bölelim. beş üzeri on bölü beş üzeri yedi. Bölmede üsler çıkarılır. ondan yedi çıktı. beş üzeri üç olur. Cevabımız C'dir. Bir sitede altı yüz yirmi beş daire vardır. Yani beş üzeri dört daire. Her birinden yüz yirmi beş lira aidat, yani beş üzeri üç lira toplanıyor. Toplanan aidatlar beş bankaya eşit tutarlarda yatırılıyor. Buna göre bir bankaya yatırılan tutar kaç liradır? Önce toplanan parayı bulmak için çarparız arkadaşlar. beş üzeri yedi olur. beş bankaya eşit paylaştırıldığı için bölme yaparız. Üssü birdir beşin. Üsler çıkarılır ve beş üzeri altı olarak cevaba ulaşırız. C olur. Bir örüntünün ilk dört adımı yukarıda verilmiştir. Buna göre örüntünün on ikinci adımı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü adım bize on ikiyi soruyor. bir bölü dokuz nedir arkadaşlar? üç üzeri eksi ikidir. Eksi bir bölü üç, üç üzeri eksi bir ama negatif. Devam edelim. bir, üç üzeri sıfır demektir. Eksi üç de eksi üçün birincisi demektir. Arkadaşlar baktığımız zaman çift üslerin sonucu pozitif, tek üslerin sonucu negatif. O zaman bizim örüntümüzün tabanı eksi üç olması lazım. Çünkü taban ne, e, negatifse çift üsler pozitif, tek üsler ne olur? Negatif olur. İkinci üs, birinci üs, sıfırıncı üs, artı birinci üs. Tabi eksi ikinci üsten başlıyor. Eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir şeklinde gidiyor üslerde.
Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü terim. Bize on ikinci terimi soruyor. Dördüncü terimin üssü bir, on ikinci terimin üssü de on ikiden dörde sekiz farkı olduğu için sekiz eklememiz lazım. Yani üssümüzün dokuz olması lazım. Eksi üçün dokuzuncu üssü dokuz tek olduğu için de bu da A şıkkına eşit olur. Cevabımız A'dır. Devam edelim. sekiz üzeri on dört sayısının yarısı demiş. Yarısı demek ikiye bölmek demektir. sekizi ikinin küpünün on dördüncüsü olarak yazarız burayı. sekiz yerine ikinin küpü yazarız. Bölü iki gizli üssü birdir. Üssün üssü çarparsak iki üzeri kırk iki bölü iki üzeri bir. Bölmede de üsler çıkarılır. Cevabımız iki üzeri kırk bir olur arkadaşlar. Yani A'dır. Devam edelim. Bu işlemin sonucu nedir diyor arkadaşlar. Tabanları eşit yapalım. üç üzeri beş, dokuz üçün karesi üzeri yedi bölü yirmi yedi yerine üçün küpü üzeri altı. üç üssü beş çarpı üç üssü üssün üssü üç üssü iki kere yedi on dört olur. Bölü üç üssü üç kere altı on sekiz olur. Şuradan devam edelim. Üsler toplanır çarpmada üç üzeri on dokuz bölü üç üzeri on sekiz bölersek üsler çıkarılır. üç üzeri bir yani cevabımız üç olur. A şıkkı olur. Yukarıda şekilde verilen üçgensel bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Dik üçgen arkadaşlar, dikkat ediyoruz. Dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısıdır. Yani dört üzeri üç çarpı sekiz üzeri dördü ikiye böleceğiz. Devam edelim. dört üzeri üç ikinin altıncı üssü olur. sekiz üzeri dört ikinin küpü üzeri dört yani iki üzeri üç kere dört on iki olur. Bölü iki üzeri bir. Üsler toplanır. iki üzeri on sekiz olur. Bölü iki üzeri bir. Bölmede de üsler çıkarılır. iki üzeri on yedi. Cevabımız A'dır arkadaşlar. Yukarıda uzunluğu verilen çubuk on altı eş parçaya ayrıldığında bir parçanın uzunluğu kaç santimetre olur? on altı eş parçaya ayırmak bölmek demektir. iki üzeri on ikiyi on altıya bölüyoruz. iki üzeri on ikiyi ikinin dördüncüsüne bölüyoruz. Çünkü on altı eşittir iki üzeri dörttür arkadaşlar. Bölmede de üsler çıkarılır. iki üzeri on ikiden dört çıktı. iki üzeri sekiz olur. Cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar. Devam edelim. Jüpiter'in kütlesi iki çarpı on üzeri yirmi yedi kilogram. Venüs'ün kütlesi ise beş çarpı on üzeri yirmi dört kilogramdır. Buna göre Jüpiter'in kütlesi Venüs'ün kütlesinin kaç katıdır? Kaç katı olması soruluyorsa Jüpiter'in kütlesini Venüs'ün kütlesine böleceğiz. Yerlerine yazalım. iki çarpı on üzeri yirmi yediyi beş çarpı on üzeri yirmi dörde böleceğiz. on üzeri yirmi yediyi parçalayalım. iki çarpı on üzeri bir, on üzeri yirmi altı diyelim. Bölü beş çarpı on üzeri yirmi dört. Arkadaşlar şu on üzeri bir on demektir. on ile beş sadeleşir. iki kalır. iki kere iki dört olur. Şuraya yazalım. on üzeri yirmi altı da on üzeri yirmi dörde bölünür. yirmi dört buraya negatif yani eksi olarak gelir. on üzeri iki kalır. dört çarpı on üzeri iki de nedir arkadaşlar? dört çarpı yüz yani dört yüz demektir. Cevabımız B olur. bir bölü altmış dört eşittir iki üzeri A yani A eşittir eksi altı olmalıdır. Çünkü iki üzeri eksi altı bir bölü altmış dörttür. bir bölü yirmi yedi üç üzeri B olduğuna göre demiş. B'nin de üç üzeri eksi üç yani eksi üç olması lazım. A artı B'de eksi altı ile eksi üçü toplarız arkadaşlar. Eksi dokuz olur. beş üzeri A eşittir bir bölü yüz yirmi beş yani beş üzeri eksi üç yani A eşittir eksi üç olmalıdır. A üzeri A da eksi üçün eksi üçüncüsüdür. Eksi üçün tek üssü negatif olur. Eksi üçün eksi üçüncüsü de nedir arkadaşlar? üçün eksi üçüncüsü de bir bölü yirmi yedidir. Cevabımız eksi bir bölü yirmi yedi yani A şıkkıdır. iki üzeri seksen sekiz, dört üzeri kırk dört, sekiz üzeri yirmi iki, A B C hangisi doğrudur? Sıralamayı soruyor arkadaşlar. Hepsinin tabanlarını eşitleyelim. Bu iki üzeri seksen sekiz zaten. dört üzeri kırk dört, ikinin karesinin kırk dördüncüsü yani iki üzeri seksen sekiz olur. O halde A ile B eşit olur arkadaşlar. A ile B'nin eşit olduğu bir tek D şıkkı var. C'yi bulmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Cevabımız D'dir. Yukarıda verilen şekiller ile yanlarındaki sayılar arasında belirli ilişki vardır. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yere hangi sayı yazılmalıdır? Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Mavi üçgen üç adet, pembe üçgen iki adet, üç üzeri ikiye benziyor. Evet, dokuz. Bu da iki üzeri üç, sekiz doğru. Bu da bir, iki, üç, dört üzeri bir, dört üzeri bir, dört doğru. Mavi üçgenlerin sayısı taban iki. Pembe üçgenlerin sayısı da üst, o da beş olur. iki üzeri beş de nedir arkadaşlar? otuz ikidir. Yani cevap D'dir arkadaşlar.
Ali dayının tarlasına zarar veren bir bakteri türünün sayısı her saat bir önceki saatteki bakteri sayısının sekiz katına yani iki üzeri üç katına ulaşıyormuş. Saat on ikide tarlada iki üzeri seksen sekiz bakteri varsa on beşte kaç bakteri olur? Evet arkadaşlar, saat on ikide iki üzeri seksen sekiz. iki üzeri üç ile çarpıyoruz, saat on üç oluyor. Bir daha iki üzeri üç ile çarpıyoruz, saat on dört oluyor. Bir daha iki üzeri üç ile çarpıyoruz, saat on beş oluyor. Yani iki üzeri seksen sekizi ard arda üç kez çarpacağız iki üzeri üç ile. Üstler toplanır. iki üzeri seksen sekiz, üç, üç, üç daha dokuz eder. doksan yedi olur. Cevabımız iki üzeri doksan yedi yani B şıkkıdır. Yukarıda bir kalemin fiyatı üslü sayı olarak verilmiştir. üç üzeri x. Toptancıya üç üzeri x artı dört lira para havale eden bir kırtasiye kaç tane kalem sipariş etmiştir? Aynı kalemlerden sipariş ettiğini varsayıyoruz arkadaşlar. Çünkü soruda eksik bir ifade olmuş. üç üzeri x artı dördü tek bir kalem fiyatına yani üç üzeri x'e bölmemiz lazım. Bu x buraya bölme olduğu için eksi olarak gelir. Artı x eksi x sıfır olur. Geriye bir tek üç üzeri dört yani seksen bir kalır. Cevabımız da C şıkkı olur. Şekildeki dikdörtgenin alanı üç üzeri otuz altı milimetre kare olduğuna göre soru işaretiyle belirtilen uzunluk kaç milimetredir? Evet arkadaşlar, bakalım. Dikdörtgenin alanı iki kenarın çarpımıdır. Buraya x diyelim. seksen bir de üç üzeri dört olur. Üzeri beş var. Bu da üç üzeri yirmi demektir arkadaşlar. üç üzeri yirmi ile diğer kenar x'i çarpınca cevabın üç üzeri otuz altı olması lazım. üç üzeri yirmi ile neyi çarparsak üç üzeri otuz altı olur. Üstler toplandığı için çarpmada x eşittir üç üzeri on altı olmalıdır. Şıklara baktığımız zaman üç üzeri on altı A şıkkı değil, B şıkkı da değil. Cevabımız C veya D. dokuz üzeri sekizi üçün karesinin sekizinci üssü o da eşittir üç üzeri on altı olduğunu görüyoruz ve cevabımızın C olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Devam edelim. N kenarlı bir çokgen içine yazılan A doğal sayısı ile oluşturulan sembol A üzeri N bölü N sayısını göstermektedir. Örnek beşgenin içinde iki yazıyor. ikinin beşinci üssü bölü beş, otuz iki bölü beş. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir tam sayıdır? Arkadaşlar bunu yaparsak bakın dört üzeri beşgen olduğu için dört üzeri beş bölü beş çarpı üç üzeri üçgen olduğu için üç üzeri üç bölü üç. Bakın arkadaşlar burada payda da beş var fakat bu beş ile yukarıda sadeleşebilecek bir beş sayısı oluşmuyor. O yüzden bu tam sayı olmaz. B şıkkına bakalım.
Bakıyoruz arkadaşlar B şıkkına. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen içinde bir sayısı var. bir üzeri altı bölü altı olur. Bu da iki üzeri dört kenarlı olduğu için dört bölü dört olur. altının içinde arkadaşlar bir üç sayısı vardır. Bu üç sayısıyla yukarıdaki sayılardan herhangi bir üç çıkmadığı için sadeleşme olmaz. B de olmaz cevabımız. C'ye bakıyoruz. dört üzeri üç bölü üç çarpı altı üzeri sekizgen sekiz bölü sekiz olur. Bakın arkadaşlar buradaki üç ile şu altının içindeki bir üç sadeleşir. Paydadaki üçten kurtuluruz. Buradaki sekiz, buradaki dört ve altıdaki çift sayılardan dolayı sekiz de sadeleşir. Payda da hiçbir şey kalmaz. Yani bir kalır. Sadece üst taraf kalır. Üst tarafta tam sayı olduğu için C şıkkının cevabı tam sayıdır. D'ye bakmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Yukarıdaki düzenekte her bir altıgenin köşelerinde bulunan sayıların çarpımı birbirine eşittir. Buna göre x artı y kaçtır? Arkadaşlar köşegenin köşelerinde bulunan sayıların hepsinin de tabanlarını iki olarak yazalım. Bu iki üzeri üçtür. Burası iki üzeri eksi iki olur. Çünkü dört üzeri eksi bir ikinin karesinin eksi birinci üssüdür. Bu da dört üzeri eksi iki olur. altmış dört iki üzeri altıdır. Bakıyoruz başka dört ikinin karesidir. Şimdi hepsini ikinin üssü olarak yazdık. Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu çarpmada. Şimdi üstleri toplayalım. Birinci altıgenden başlayalım. üç, beş daha sekiz, bir çıktı yedi, iki çıktı beş, altı daha on bir, bir eksi üç de burada var sekiz. Demek ki tüm altıgenlerin sonuçları iki üzeri sekiz çıkmalı. İkinci altıgene bakıyoruz. Eksi üç, altı daha üç, eksi iki, bir, iki daha üç, beş daha sekiz. O zaman bunun da iki üzeri sıfır olması lazım. X eşittir iki üzeri sıfır. Bu da tamam. Geldik üçüncü altıgene. Toplayalım üstlerine. altı, eksi iki, dört. altı daha on. beş çıktı beş. iki de buradan çıktı üç. iki üzeri üç oldu. iki üzeri sekiz olması lazımdı. O zaman y'nin de iki üzeri beş olması lazım arkadaşlar. X eşittir bir, y eşittir otuz iki olur. Bunların toplamını sorduğu için bize cevabımız otuz üç yani B şıkkı olur arkadaşlar. Bir bilgisayarın hesap makinesi kullanılarak sonucun en çok yüz basamaklı olduğu işlemler yapılabilmektedir. Basamak sayısı yüzden fazla olan işlemlerde ise hata raporu vermektedir. Buna göre aşağıdaki işlemlerin hangisi yapılmak istendiğinde bilgisayar hata verir? Evet arkadaşlar, hangisi yüzden fazla basamaklıdır? Bize onu soruyor.
Evet arkadaşlar, A şıkkına baktığımız zaman basamak sayılarını bulurken biz ne yapıyorduk? on üssü elde etmeye çalışıyoruz. Üsleri küçük olandan gidiyoruz arkadaşlar. Bakın beş üssü doksan yedi A şıkkındayız. iki üssü yüz beşi doksan yedi çarpı iki üzeri sekiz olarak ayırıyoruz. Şurası on üssü doksan yedi olur. Çarpı iki üssü sekiz. iki üssü sekiz nedir arkadaşlar? iki yüz elli altıdır. iki yüz elli altı çarpı on üssü doksan yedi olur arkadaşlar. Buradan üç basamak gelir. Buradan da doksan yedi sıfır gelir. Yani bu yüz basamaklıdır. Bunda sıkıntı yok. B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Burada da iki üssü doksan yedi çarpı bunu parçalıyoruz bu sefer. beş üssü doksan yedi çarpı beş üssü dört diyoruz. Buradan on üssü doksan yedi geliyor. Çarpı beş üssü dört de altı yüz yirmi beştir arkadaşlar. altı yüz yirmi beş üç basamaklı, yanına doksan yedi sıfır geliyor. Bu da yüz basamaklı olur. Bunda da sıkıntı yok. C'ye bakıyoruz. beş üssü doksan sekiz çarpı iki üssüyü parçalayacağız. yüz üçü doksan sekiz çarpı iki üssü beş diye ayırırız. O zaman yüz üç olur. Buradan on üssü doksan sekiz çarpı otuz iki gelir. otuz iki iki basamaklı, yanına doksan sekiz tane sıfır gelirse yüz basamak olur. Bunda da sıkıntı yok. Cevabımızın D olduğu ortaya çıkar. Yine de yapalım arkadaşlar. iki üssü doksan sekiz şöyle D diyelim. beş üssü doksan sekiz ve beş üssü dört diye ayırırız. Burası on üssü doksan sekiz, beş üssü dört de altı yüz yirmi beş olur. Çarptığımız zaman üç buradan basamak gelir. doksan sekiz de buradan sıfır gelir. yüz bir basamak olur. Cevabımız D olur arkadaşlar. Şekildeki dolabın rafları eşit uzunluktadır ve raflara aynı özellikteki bardaklar hiç boşluk kalmayacak biçimde konulacaktır. Üstteki bölmeye üç üzeri iki x eksi bir tane, alttaki bölmeye bir bölü üç üzeri x eksi on bir tane bardak sığdırılabildiğine göre x kaçtır? Evet arkadaşlar, bölmeler eşit, bardaklar da aynı olduğuna göre bu sonuçların birbirine eşit olması lazım. Yani üç üzeri iki x eksi birin bir bölü üç de üç üzeri eksi birdir arkadaşlar. üç üzeri eksi birin x eksi on birinci üssüne eşit olması gerekir. Üssün üssü olduğu için şurası arkadaşlar çarpılır birbiriyle. Çarparsak burası üç üzeri eksi x artı on bir olur arkadaşlar. Bunun da üç üzeri iki x eksi bire eşit olması gerekir. Tabanlar eşit ve sonuçlar eşitse üslerin de eşit olması gerekir. Yani iki x eksi bir eşittir eksi x artı on bir olur arkadaşlar. Eksi x'i buraya göndeririz arkadaşlar. üç x olur. Eksi biri de buraya artı bir olarak göndeririz. on iki olur. üç x eşittir on iki ise x eşittir dört olur arkadaşlar. Buna göre x kaçtır dediği için cevabımız da D olur arkadaşlar.
Yandaki süsleme, süslemenin alt ve üst bölümlerdeki altıgenler maviye, orta bölümdeki altıgenler kırmızıya boyanmıştır. Mavi altıgen sayısı iki üzeri on olduğuna göre kırmızı altıgen sayısı kaçtır? Evet arkadaşlar, baktığımız zaman süslemede bir, iki, üç, dört mavi, bir, iki, üç, dört mavi, ortada kırmızı sayısı dört. Yani sekize dört, yarı yarıya bir oran var. O halde mavi altıgen sayısı iki üzeri on sa kırmızı altıgen sayısı da mavilerin yarısı olur. ikiye böleriz. Gizli üssü birdir ikinin. Bölmede üsler çıkarıldığı için iki üzeri dokuz olur cevabımız arkadaşlar. Ce- bu durumda cevap da D şıkkı olur. Evet arkadaşlar, çözümleri burada sona erdirdik. İnşallah faydalı olmuştur bu tekrar sizin için. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.